Engelliler Haftası on Mayıs ile on altı Mayıs arasında Birleşmiş Milletler'e üye yüz elli altı ülkede aynı tarihlerde kutlanan özel bir haftadır. Engelliler Haftası boyunca engellilik sorunu, engelliliğin önlenmesi ve engellilerin eğitimi konularının üzerinde durulur. Bizler M E V Koleji Anadolu ve Fen Lisesi öğrencileri olarak Engelliler Haftası kapsamında Bakırköy Görme Engelliler Derneği ile farkındalık röportajı gerçekleştirdik. Sloganımız ise yeter ki kalpler kör olmasın.
Bize kısaca kendinizden ve GÖZDER'den bahseder misiniz?
Merhaba, ben Oğuz Taşdemir. altmış bir yaşındayım. Ben bir görme engelliyim. otuz iki yaşına geçirdiğim bir trafik kazası sonucu gözlerimi kaybettim. Elektrik yüksek mühendisi olarak çalışıyorum fakat şimdi görevimi yapamıyorum. Şu anda e, Gözler Görme Özürler Derneği'nde başkan yardımcısı olarak görev yapmaktayım. Derneğimiz Bakırköy'de merkezimiz ve Ataköy'de de rehabilitasyon merkezimiz var. Derneğimizde görme engellilerin eğitimlerine, sosyalleşmelerine ve e, katkıda bulunuyoruz. Derneğimizde bin dokuz yüz altmış tane üyemiz var. Eğitim olarak bilgisayar eğitimi, masörlük eğitimi, beyaz baston, e, satranç ve diksiyon dersleri veriyoruz. Ayrıca iki tane stüdyomuz var. Biri Bakırköy'de, biri Ataköy'de. Burada gönüllülerimiz tarafından okunan kitapları Boğaziçi Üniversitesi'ne yolluyoruz, GETEM'e. Oradan da Türkiye'de bulunan bütün görme engelliler kitapları indirip okuyabiliyorlar.
Görme engellilerin yaşadığı en önemli sorunlar nelerdir?
Merhabalar, ismim Ramazan Cömert. yirmi yaşından itibaren görme yetimi kaybettim. E, hayatın içerisinde bizi en fazla zorlayan olaylardan bir tanesi yolda yürüdüğümüz zaman insanların bize e, zorla yardım etmeleridir. Lütfen hele de şu pandemi döneminde zorla yardımdan vazgeçelim. Sihirli cümle, yardıma ihtiyacınız var mıdır? Eğer bu cümleyi söylediğinizde bizim yardıma ihtiyacımız varsa zaten biz sizden nasıl yardım isteyeceğimizi belirtiriz.
Merhaba, ismim Dilek Sevinç. Ben görme engelliyim. İstanbul'da yaşıyorum. Görme engelli olarak ne gibi zorluklarla karşılaşıyorum? Ee, dışarıda yürürken çok zorlanıyorum. Mesela e, insanlarımızın daha bilinçli olmasını isterim. Kaldırıma araba park etmemelerini isterim.
Yerlere çöp atıyorlar. Diyelim ki muz kabuğu. Biz bu kabuklara görmediğimiz için basabiliyoruz. Çünkü önümüzde görmüyoruz ne olduğunu, düşebiliyoruz. Mesela marketlerimiz kasa koyabiliyorlar kaldırımlara, yani bizlerin yürüyeceği alanlara. Bunların olmamasını ve insanlarımızın daha bilinçli olmasını isterim.
İnsanların sizleri gördükleri zaman nasıl davranmasını bekliyorsunuz?
Dışarı çıktığım zaman insanlardan beklentilerim daha duyarlı yaklaşmaları, beni daha iyi anlamaları, yolda yürürken karşıdan karşıya geçeceksem e, yanıma geldiklerinde e, hitap şekilleri çok önemli. Beni e, iyi bir şekilde anlayıp ne istediğimi anladıktan sonra bilinçli bir şekilde yardımcı olmalarını istiyorum. Dışarı çıktığım zaman e, bir alışverişe, bir e, kuaföre gittiğimde yadırganmadan, benim de onlardan bir farkım olmadan oralarda yer aldığımın bilincinde yaklaşmalarını istiyorum. Bilinçli vatandaşlarımız kadar bilinçsiz vatandaşlarımız var. Bir de duyarlı ve duyarsız vatandaşlarımız var. Şu ana dek öyle çok fazla duyarsız e, insanlarla karşılaşmadım. E,
İnsanların e, nasıl davranmasını isterim bir görme engelli olarak. İnsanlarımızın daha bilinçli, saygılı davranmalarını isterim. Yani hepimiz birer engelli adayız. Kendilerini bizlerin yerine koyarak davranmalarını isterim. E, bir yere giderken bir insanla karşılaştığımda hani ya da bir yazı okuturken hani sizin için yardımcı olabileceğim bir şey var mı, yapabileceğim bir şey var mı demelerini isterim. Bir görme engelliyle karşılaştıklarında tüh görmüyor yani demeleri yerine acaba sizin için nasıl yardımcı olabilirim ya da yapabileceğim bir şey var mı demelerini isterim.
Rüya görüyor musunuz? Görüyorsanız kısaca bahseder misiniz?
Ben ben çok rüya görürüm aslında, evet. Ve rüyalarımda hâlâ belli renkleri, belli şekilleri, belli objeleri rahatlıkla görebiliyorum. Belki bu doğuştan kör olmayışımın verdiği bir avantajdır. Çünkü pek çok şeyin rengini, şeklini, şemalini biliyorum. Belki bundandır. Ve, eee, sezgileri güçlü olan biri olarak gördüğüm rüyaların da gönderdiği mesajlara çok inanırım ve genelde o mesajları okumaya ve anlamaya çalışırım. Evet.
e, görme engelliler rüya görür mü diye aklınıza gelebilir. E, ben rüya görüyorum. Çocukluğumda görme yetimi kaybettiğim için görmenin ne olduğunu da bildiğimden rüyalarım görüntülü, renkli oluyor. Ama bazen de renksiz, sadece ses ve dokunarak e, rüyalarımı o şekilde görüyorum.
Öğrenci arkadaşlarımıza ve insanlarımıza bu önemli haftada nasıl bir mesaj vermek istersiniz?
Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi on on altı Mayıs bütün dünyada Engeller Haftası olarak kutlanmaktadır. on bir Mayıs'ta Görme Engelliler Günü olarak anılıyor. Bugün de ben sizlerden görme engellilere gerçekten yardım etmenizi talep ediyorum. Yolda gördüğünüz bir görme engelliye sorabilirsiniz. Karşıdan karşıya geçmede yardım edebilirim diye. Sizi gitmek istediğiniz yere götürebilirim diye veya ulaşım araçlarında binerken veya inerken onlara yardım edebilirsiniz. Kaldırımlarda bulunan sarı bantlı yolları üzerine eşya koyan marketleri, gazetecileri veya otomobil park edenleri uyarabilirsiniz. Bunlar sizin yapabileceğiniz şeyler arkadaşlar. Ama bir görme engelli için gerçekten çok önemli şeyler. Ben sizlerin, e, bu konuda bize yardımcı olacağınıza inanıyorum e, ve bunu düşünüyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeter ki kalpler kör olmasın.
Engelli bir birey olmak sorunlar oluştursa da en büyük engel, engelliye engel olma sorunudur. Hep birlikte güzel günler görmek dileğiyle. Hoşça kalın.